Merhaba sevgili dostum. Ebeveyninizin narsist olup olmadığını öğrenmenizle ilgili önemli bilgilerden bahsedeceğim bugün. Neden bu konu önemli? Bazen biz problemin ebeveynimizden kaynaklandığını düşünmeyip kendimizle ilgili olduğunu düşündüğümüz için yıllarca bu patinajdan çıkamıyoruz. Bazen de onlara konduramıyoruz. Onların bize aşıladığı, bizim şemalarımızın oluşmasına neden olan davranışları ve söylemleri onlarla yaşasak da yaşamasak da hayat boyu bizle beraber yaşamaya devam edebiliyor. Bazen onların o tavrı bizde o kadar büyük etki yaratıyor ki kendi hayatımıza bile dönemeyebiliyoruz. Onlar hayatımızdan çıksa bile ya da biz onların hayatından çıksak ya da onlarla yaşadığımız evden çıksak bile onlar zihnimizden çıkmıyor. Adeta her olayda onlar konuşuyormuş gibi hissetmeye devam ediyoruz. Bu videoda ebeveyninizin narsist olduğuna dair 6 maddeden bahsedeceğim. Ama şunu belirtmek istiyorum. Hiçbir zaman teşhise odaklanmayın. Hiçbir zaman kendi başınıza teşhis koymayın. Narsizmi iyi okumanızı istiyorum. Narsizmin kişilik özellikleri boyutu var. Kişilik bozukluğu boyutu var. Bunu iyi ayırt etmek gerekiyor. Benim burada özellikle bahsettiğim konunun kişilik özellikleriyle ilgili ve bir davranış kalıbı olduğunu da belirtmem gerekiyor. Hadi başlayalım. Her şeyden önce narsist bir ebeveyn çocukları sürekli borçlu ve suçlu hissettirir. Her şey onun kontrolünde olsun diye sürekli çocukları borçlu hissettirir. Seni doğurmayı bile, bu dünyaya getirmeyi bile büyük bir ayrıcalık olarak, büyük bir borçlu olma gerekçesi olarak sana dayatır. Ben seni bu dünyaya getirdim. Oysa hiçbir çocuk dünyaya geldiği için anne babasına borçlu değildir. Hatta ve hatta anne baba, anne baba olmalarından dolayı çocuklara borçludur. Çünkü anne baba vasıfları çocuklarının sayesinde olmuştur. Narsist bir ebeveyn çocuğunu sürekli borçlu ve suçlu hissettirir ve o çocuk hayat boyu ne yaşarsa yaşasın sürekli onlara karşı borçlu hissedebilir. Sürekli onları memnun etmek zorunda kalabilir. Narsistlerin buradaki en önemli yöntemi kendi ihtiyaçlarını gidermek, karşıdakini sürekli manipüle etmek, sürekli ona hizmet etmek zorunda bırakmaktır. Böyle olması için de ne gerekiyor? Seni doğurdum, seni okuttum, seni büyüttüm. İstediği ne zaman olmadığında bunları çıkarıp her zaman bir tehdit aracı gibi, bir borçluluk ve suçluluk aracı gibi kullanabilir. Narsist bir ebeveyn sürekli küçümser ve eleştirir. En önemli ayırıcı noktalardan biri bu. Narsistler karşıdakini sürekli küçümser ve eleştirir. Kendini sevmekle narsizm arasındaki ince noktalardan biri şudur. Bir insan kendini seviyorsa bazı insanlar ona da narsist diyor ama o narsist değildir. Narsizmin en önemli özelliklerinden biri kendini yüksekte görmek, yani o grandiyoz, kendini büyüklenmeci tavırla ortaya koymak. İkincisi de başkalarını küçümsemek. Kendini üstün görmek, diğerlerini küçümsemek.
Narsist ebeveyn ne yapar? Çocukları sürekli küçümser, eleştirir ve onlarda sürekli bir aşağılık kompleksi yaratır. Ve bunu çoğu zaman da aslında bilerek yaratır. Hatta narsizmin kökeninde ağır bir aşağılık kompleksi ve değersizlik olduğu için zihin şöyle bir şema da kurar. Benim gibi görünüşte güçlü, mükemmel ama geri planda değersizlik yaşayan ve aşağılık kompleksi taşıyan birinin çocuğu da ne olur? Zaten değersiz ve aşağılık kompleksi olan biri olur. Yani çocuğunu da kendisinin bir uzantısı gibi gördüğü için ve içten içe kendine de değer vermediği için doğal olarak onunla birlikte olan, onun çocuğu olan, onun gelini olan, onun damadı olan kişilere de değer vermeyecektir. Önemli bir nokta daha, üçüncü maddemiz. Ben olmasam diye başlayan cümleler. Ben olmasam sen bu hayatta yaşayamazsın. Ben olmasam bir dakika sen başının çaresine bakmazsın, bakamazsın. Sürekli kendisinin ne kadar büyük bir güce sahip olduğunu, ayrıcalıklı olduğunu ve senin ona sürekli minnet etmen gerektiğini, sürekli ona böyle şükür etmen gerektiğini hissettirmeye çalışır ve seni buna zorlar. Yaptığı şeyler sıradan şeylerdir. Her anne babanın yaptığı şeylerdir ve olması gereken şeylerdir. Doğurmak, doyurmak, büyütmek, eğitmek, bunlar zaten anne babanın olması gereken ve yapması gereken eylemlerdir. Bunlar bir lütuf değildir. Bir çocuğun size olan saygısını veya size vereceği değeri asla yaptıklarınızla elde edemezsiniz. Bu en fazla olsa olsa borçluluk yaratır, saygınlık yaratmaz. Çocuğa nasıl davrandığınızla onda ancak o saygınlığı alırsınız. Değer vermek, doğru üslup kullanmak, gönül bağı kurmakla ilgili. Yoksa suçluluk bağı kurmakla hiçbir zaman bir çocuk size saygı duymaz. Belki kendi borçlu ve suçlu hissetme nedeniyle size hizmet eder, sizin beklentilerinizi karşılar ama içten içe iyileşmeyen bir yaraya dönüşebilir. Burada da önemli olan nedir? Ben olmasam diye başlayan cümleler. Ben olmasam siz olamazdınız gibi. Yani siz hayat boyu benim sayemde varsınız ve benle beraber yürümek zorundasınız. Narsist ebeveynlerin önemli özelliklerinden biri de şudur. Kendi hayatlarında da çok sosyal olmadıklarını görürüz. Başka insanlarla ilişkilerinin çok inişli çıkışlı olduğunu da görürüz ve çok çabuk bitirebilirler. Ama esas aslında parantez için almamız gereken nokta şu. Narsist ebeveynler sürekli başkalarını suçlarlar. Onlar hep ötekilerin yanlış olduğunu, kötü olduğunu, ahlaksız olduğunu, güvenilir olmadığını sürekli vurgularlar. Ve insanlarla yaşadıkları sorunlarda mutlak olarak hep ötekinin suçlu olduğunu vurgularlar. Hiçbir şey bulamadıklarında bile şunu söylerler. Onlar bizi çekemiyor. Onlar bizi sevmiyor. Onlar bizim ekonomik durumumuzu çekemiyor. Kıskanıyorlar, çekemiyorlar, haset içindeler diye.
Aslında baktığınızda hemen hemen birçok kişiyle sorun yaşıyorlar. Çoğunlukla da iyi geçindiği insanların çoğu genellikle bağımlı tarzda boyun eğici tipler veya ona itaat eden tipler. Bir narsistin istediğini yapmadığınızda başka bir yüzü ortaya çıkabilir. Birdenbire suçlayan, aşağılayan, küçümseyen ya da sizi sosyal bir şekilde izole eden, dışlayan birine dönüşebilir. Bazen bunu tek başına da yapmaz. Hemen eşini devreye sokar. Bazen yedi sülalesini devreye sokar. Siz annenizle haklı olmanıza veya babanızla haklı olmanıza rağmen bir kavga verirken bir bakarsınız ki dayınız devreye girmiş, amcanız devreye girmiş, kardeşleriniz devreye girmiş. Yedi sülaleniz size bir cephe almış. Hatta sizinle konuşanlar bile anne babanızdan korktuğu için geri çekilmeye başlarlar ya da gizli gizli konuşurlar. Narsist ebeveynler karşıdakini her türlü ceza ile cezalandırıp tekrar ağına düşürmeye çalışırlar. Ebeveynlerin buradaki amacı şu aslında: kendi korku, kaygı veya değersizlik hislerini çocuklar üzerinde gidermeye çalışırlar ama maalesef onu da beceremezler çünkü onlarla da sürekli bir savaş halindelerdir ve sürekli aslında içten içe de çocukları da kaybetme korkusu yaşamaktadırlar. Bir diğer nokta, verdiği her şeyi abartırlar. Ne verirse, yani sana bir harçlık verir, bunu yıllarca söyleyebilir. Sana bir selam verir, onu bile yıllarca söyleyebilir. Sana ne yapmışsa o her zaman onun cebinde her an kullanılmaya müsait bir metafor olarak orada bekleyebilir. Pat diye geri geldiğinde çıkarabilir. Bunu sadece anne babalar yapmıyor aslında. Çevremizde birçok insan bile bunu yapabiliyor. Ne zaman ona hayır dersen, ne zaman dik bir duruş gösterirsen, ne zaman kendi fikrini ona uymamasına rağmen ifade edersen birdenbire o güzel vitrindeki insan birdenbire başka bir boyuta geçebilir. Çünkü amacı her zaman ona muhtaç olmandır. O senin ona ihtiyaç duymana yoğun bir ihtiyaç hisseder. Narsistler sürekli yüceltilmek, sürekli kutsalmış gibi bir muamele görmek, sürekli ayrıcalıklı olduklarını hissetmek isterler. En büyük alerjileri aslında sıradan hissetmek veya ortamda sıradanmış gibi muamele görmek. Bundan dolayı da sürekli bir sıra dışı özellikleri varmış gibi ya da sıra dışı bir vasıflar varmış gibi bir profil çizmeye çalışırlar. Bu nedenle siyasette, ekonomide, dini rollerde veya ahlaki rollerde, toplumsal önderlerde, kanaat önderliklerinde çok daha sık görev alabilirler. Çünkü ayrıcalık olmak isterler. Çünkü ayrıcalık onlar için adeta değersizliğin panzehiri gibidir. Bugün narsist ebeveynlerin farklı özelliklerinden bahsettim. Bu narsist ebeveynlerle ilgili belki onları değiştirmek çok zordur. Belki de imkansıza yakındır. Çünkü insanın kendini değiştirmesi bu kadar zorken başka birini değiştirmeye çalışması böyle bir iddia tamamen zorluklar içerir. İnsanları değiştiremeyiz ama belki onlarla olan ilişkimizi değiştirebiliriz. Mesafeyi ayarlayabiliriz, beklentilerimizi ayarlayabiliriz. Uygun bir mesafe ayarlayabiliriz. Veya bazı kırılmalar, bazı incinmelerle ilgili bazı şeyleri göze alabiliriz. Kendi değerimizi korumak adına.
Çünkü hayatınıza bir narsist girdiğinde sürekli kendinizi ispat etmek ya da sürekli kendi varlığınızı ortaya koymakla ilgili bir savaşın içinde hissedebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın.